Dünya.
Kim bu saatte ya? Ay! Kim çalıyor lan bu kapıyı?
Ben çaldım abi.
Sen mi çaldın? Senin boyun oraya daha yakın. Kalk hadi. Aha! Cemiyetten geliyor. Çok önemli bir şey olabilir. Açayım da dur.
Ne yazmışlar abi?
Lan sana ne yazmışlar? Benim izin hususi mektubu. Siz değerli üyelerimizi aramızda görmekten mutluluk duyarız diye bana.
İyi bir haber aldın galiba abi.
Lan daha iyi bir haber yok oğlum. Ben sana öyle diyeyim, ağzına yumdum. Daha iyi bir haber yok. Nurullah! Nurullah müjdemi ister. Yemin. Ya, ya tamam ya. Ya tamam ya. Ya hadi. Nurullah! Nurullah! Nurullah müjdemi isterim Nurullah! Allah! Müjdemi isterim müjdemi! Nurullah! Kardeş kaç kaç? İki iki. Selamünaleyküm. Hadi bakalım. Nurullah! Nurullah müjdemi isterim Nurullah! Müjdemi isterim. Müjdemi isterim otur şöyle. Otur şöyle. Yeminle enfarktüs geçireceğim ha.
Ya abi.
He, Kuru Fasulye Festivali.
Nerede bu?
Konya'da.
Konya mı?
He, Konya. Zamanın durduğu şehir Konya. İnsanın içine huşu verin. Yeşilin binlerce tonun olduğu şehir. Benim dedem var ya, Osmanlı döneminde Mevlevi'ydi. Tasavvufla ilgilenirdi. Ben o yüzden hep Konya'yı görmek isterim Nurullah.
E harika o zaman.